Herkese selam arkadaşlar. Evet. Bu- Bugün sürpriz bir konuğum olabilir. Veyahut da onun için sürpriz olabilir. Şöyle diyeyim arkadaşlar, ben biliyorsunuz ben gece çalışıyorum. Yani gece marketlere malzeme götürüyorum. Ama bu gece burada birisini gördüm. Bakalım şimdi ayakta mıdır değil midir o bilmiyorum. Ona da sürpriz olacak. Şimdi gidince göreceğiz zaten arabası orada mı değil mi. Eğer arabası oradaysa, uyanıksa onu da videoya katmak istiyorum. Tabii eğer uyuyorsa, daha kalkmadıysa biraz bekleyeceğiz. Nasıl veyahut da uyanmasını bekleyeceğiz. Veyahut da kendim kaldıracağım. Şöyle manzarayı da göstereyim az çok size arkadaşlar. Şu anda saatlerimiz yedi. Yağmurlu bir hava ama yağmur şiddetini azalttı. Bu arada eee GoPro'mu da unutmuşum öbür arabada. O yüzden bunu cep telefonuyla çekiyorum. Ya yaz geldi, şu yeşilliğe bakın arkadaşlar ya. Gerçekten yaz geldi, şu yeşilliğe bakın. Yani yeşillik artık insan yeşillikten bıkıyor ya. Ya gerçekten çok güzel bir, bu Tirol bölgesinden bahsediyorum. Tabii yer yer değişiyor. Avusturya'nın her yerinde yeşillik var. Bakalım. Bunlar da bayağı hızlı geliyorlar karşıdan. Biz de biraz hızlı gidelim o zaman. <laughs> Evet, ana depomuza geldik sayılır. Şu gördüğünüz karşı tarafta, sol tarafta gördüğünüz yer. Manzara gerçekten harika.
Bu arada arkadaşlar e, memlekete gidip geldim. O videoları da paylaştım. İzleyenler izlemiştir zaten. İzlemeyenler varsa geri tarihlere dönüp yüklediğim videoyu izleyebilirler. Gerçekten zevkli videolardı. Sıla yoluna gidecek olanlar da varsa o videolardan da yararlanabilirler. Evet, buradan içeri girelim. O dediğim sürpriz araba halen burada duruyor. Neredeyiz arkadaşlar? Rietz'teyiz. Evet, dediğim araba şu karşıda duruyor arkadaşlar. Tanımışsınızdır herhalde. Bakalım önüne doğru gidelim. Uyanmış mı, bir hareket var mı diye bakalım. Ama sanırım halen yatıyor. Şöyle uzaktan da çekelim onu da. Numara sıfır altmış. Evet, Yiğit burada arkadaşlar. Yiğit'le uyanırsa inşallah görüşeceğiz. Bakalım, mesaj yazarım. Ondan sonra görüşebilirsem onunla da görüşmeyi planlıyorum. Eğer acil acil çıkmıyorsa, bir yere gitmeyecekse hemen bir beş on dakika onunla zaman geçirebilirim. Ben şimdi şöyle arabamda marketten aldığım boşlar var. Bir yanaşayım, onları bir indireyim. Bu arada da zaten Yiğit de bana yazar. Şuradan U dönüşümüzü yapalım. Bugün cuma arkadaşlar. O yüzden bayağı bir araba var burada. Malzeme indirenler var. Hem pazartesi için hem yarın için. Şuraya biz de yanaşalım. Tekerleğimiz de havada. Öbür arkadaşlar da burada. Şöyle geleyim. Evet arkadaşlar, ben bir malzememi indireyim. Şey yapayım. Tekrardan video devam edelim. Görüşmek üzere. Şurada şurada malzememiz var. Eksi yirmi bir derece ayarlamam lazım. Hemen şunu ayarlayalım. Evet, bunu ayarladık.
Arabamız burada. Şimdi bizim Yiğit'in olduğu tarafa gideceğiz. Şansa da rampamız da orada. Hemen orada çekelim. Bakalım Yiğit de kalkmış mı ona bakalım hem de. Evet. Rampa bir de ben hemen şurada, normalde şurada bir yerde şey yapmam lazım ama ben şurada solda yanaşayım. Arka tarafa hatta tam Yiğit'in karşısına gelebiliyor muyuz? Bakalım, Yiğit burada daha uyanmamış. Uyansa görürdüm. Uyansa görürdüm, şuradan hemen arabaya bir rampaya park ederim. Yiğit! Günaydın kardeşim. <laughs> Hemen şurada yanaşalım arkadaşlar. Sonra bekleyelim Yiğit bakalım. Haber verecek mi bize uyanınca? Evet arkadaşlar, biraz önce Yiğit'le konuştum. Kalkmış. Benim araba burada. Yiğit de karşıda. Çalıştırmış arabayı. Yatağını düzeltiyor. Adam resmen gerçekten biz şu anda gurbetteyiz. Biz gurbetteyiz ama Yiğit de gurbette gurbet yaşıyor. Neyse o yatağını falan düzeltsin. Bir kendine gelsin. Ee, tekrardan yüz yüze konuşuruz. Biraz sonra da görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, Yiğit'i bekledik. Yiğit kalktı. Şimdi rutin olan işlerini yapacak. Bu arada <laughs> günaydın diyoruz.
Günaydın abi.
<laughs> Rutin olan işlerini yapacak. Bu arada onu da ben böyle çekeceğim.
Yapalım ya, ses yapıyor.
Evet.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni kalktık. Kusura bakmayın. Ümit abi de burada. Dün akşam şey yapamadık yani. Geç saatler olmuştu. Ee, ondan sonra yattık falan kalktık. Şimdi buradan yine mal yükleyeceğiz. Ümit abiyle ayaküstü iki sohbet ediyorduk. Ondan sonra abi ne yapıyorsun? İyisin.
Teşekkür ederim, iyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum. O, <laughs> evet, seni hazırlıksız yakaladım.
Hazırlıksız yakalandım. Vallahi.
Uzun süredir de denk gelmiyorduk. Hani telefonda falan görüşüyoruz arkadaşlar ama böyle bayağı denk gelemiyoruz. Çünkü ben gece çalışıyorum. O akşam buraya geliyor.
Evet.
Gece ya devam ediyor gidiyor ya da o yatıyor. Ben yoldayken ben gelirken o gidiyor. Böyle denk geldik. Bakalım şimdi rutin rutin işleri var.
Kral.
Ben de şimdi onu çekeceğim. <laughs> Bu videoyu paylaşacağım işte.
Kral yazıyorlar mı abi?
Ee, <laughs> yazıyorlar abi.
<laughs> Yazıyorlar.
Ama büyük harflerle falan yazıyorlar.
Kral.
<laughs> Eğer <laughs> evet arkadaşlar, eğer bu videoyu izliyorsanız Yiğit'e abone olmayan arkadaşlarım varsa, takipçilerim varsa abone olmalarını tavsiye ediyorum.
L'yi uzatıyorlar ama.
Çok iyi içerikleri var.
Eyvallah.
İzleyebilirsiniz. Benden size şiddetle tavsiyedir.
Bizim izleyiciler ortak sayılır abi zaten.
Şimdi <laughs> hemen hemen evet evet.
Genelde aynı kitle.
Evet evet. Ben de ben de e, yani yeni yeni böyle biraz hafiften böyle yükselme falan başladı ama bakalım ne olacak, nereye geleceğiz?
Evet. Arkadaşlar Ümit abiye de abone olun. Öyle abone olmadan izlemeyin. Ee, çok güzel videoları var. Sıla yoluyla alakalı falan. Ee, Türkiye'den Avrupa'ya seyahatlerinizde falan ya da işte Avrupa'dan Türkiye'ye seyahatlerinizde çok bilgilendirici şeyler var. İçerikler var. Eğlenceli de Ümit abi. Kendi de normalde de öyle yani. Video çekmeden de öyle.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Abone olun yani kesinlikle.
Teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar Yiğit'in rutin yaptığı işlere bir bakalım.
Ben bir
Ne yapıyormuş?
Evet. Ben abi sabah kalkıyorum.
Bir de <laughs> bir de başkasının gözünden izleyelim.
Başlık gözümde canlandı.
<laughs> Evet, başkasının gözünden mi izleyelim?
Yiğit Yusuf Gölbaş rutinleri. Abi sabah kalkınca genelde normalde yatağı toplamayın diyorlar. Ama ben şey yapıyorum. E, hemen topluyorum. Niye bilmiyorum öyle diyorlar. Sabah kalkınca direkt yatakta aklıma o geliyor. Yani ne alaka değil mi? İnsan hani başka şeyler düşünür. Genelde öyle şey yapıyorum. Biraz böyle uykumu alama yani alamıyorum nedense. Çünkü on dört on beş saat çalışıyorsun. E burada yani duruyorsun, yemek yapıyorsun falan. Hani bir saat bir, e, bir saat iki saat zaman geçiyor. Uyu, benim uyuduğum maksimum hani altı saat, beş saat, altı saat, yedi saat arası.
Ya.
Biraz yüksek söyledim, daha az az uyuduğum da oluyor.
<laughs> Evet.
Ama tabii tavsiye etmiyorum. Gün içinde ben uyuyorum yani dinlenme şansım oluyor bazen. Çünkü bekleme yerleri oluyor falan. Ona güvenerekten aslında biraz da öyle rahat davranıyorum. Yoksa o kadar rahat davranmam. Ee, ondan sonra <clears throat> şey var benim abi, akıtan. Bak.
<laughs>
Bunu, bak şimdi. Şöyle açmana gerek yok musluğu. Böyle bir kere çektim mi?
Bazen boş boş denk geliyor değil mi?
<laughs> Ay.
Yüzünü falan yıkayamıyorsun. <laughs>
Kırık. Kırık yani. on litre. <clears throat> Ben bunu akmasın diye böyle yatırıyorum.
Evet arkadaşlar. <laughs> Böyle bidon satan falan filan bir firması olan varsa şöyle güzel böyle yirmi litrelik bir böyle musluklu bir bidon gönderin bize.
Abi yok. yirmi,
Ben de arabama koyayım.
yirmi litre abi bana gelmiyor bir kere.
<laughs>
yirmi litreyi şuradan düşürdüm. yirmi litre vardı bende.
Oo.
Düşürdüm, ondan sonra musluk falan kırıldı. Ondan sonra zeytin var. Yaklaşık bir aydır burada duruyor. Şey yapamadık. Açıp yiyemiyoruz. Vaktimiz olmuyor. Ondan sonra bir elimi yüzümü yıkıyorum. Direkt bazen yataktan kalktığım gibi arabayı çalıştırıp gittiğim zamanlar da oluyor. <laughs> Onları görmüyorlar tabii.
Şey, şey. <laughs> e, e, süper.
Ama burada sana senin videona özel söylüyorum yani.
Arkadaşlar e, Yiğit kalkarken yatağını toplarken ben zaten çektim. Onun iyicene kendine gelmesini biraz bekledim ama devam ettik.
Daha gelmedim ya.
Arabadan indi. Gerçekten Yiğit hani Avusturya'da yaşıyor, gurbette yaşıyor. Gurbette gurbeti çekiyor adam. Resmen gurbette gurbeti çekiyor yani.
Evet.
Şimdi benim gözümden bunu izliyorsunuz.
Buna da bir sıla yolu yapar mıyız?
<laughs>
Ben şimdi Sıla yolu mu gidiyorum yani? Tirol'deyim. Yukarı Avusturya.
Tabii ki bu hem sıra yolu olarak da geçiyor.
Sıla yolu değil mi?
Doğru söylüyorsun. Aslında böyle bilgi amaçlı böyle e, storylerinde paylaşabilirsin. Buradan gelmeyin, yukarıdan gidin, aşağıdan gelin.
Evet.
Trafik var ama gerçekten hani laf lafı açıyor da kısaca hemen ben bir bahsedeyim. E, ben Macaristan tarafını kimseye tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
Evet, yazmışsın bu videonu da gördüm.
E, evet evet. Çok aşırı derecede trafik oluyor o yüzden. Arkadaşlar şimdi Yi Heh, e, Yiğit buradan şu an e, Hofer'deyiz, Ries'teyiz.
Ben de şimdi returları yükleyeceğim.
Benim arabam orada. Storiesinde de paylaşmıştı şu dağı. Şimdi Yiğit yüzünü gözünü yıkasın, <laughs> kendine gelsin.
Aynen yükleyeyim. Ondan sonra
Ha, ben başkasının gözünden dediğim gibi ne yapıyor ona bakayım. Bu arada bidon bidon muhabbeti e, şakaydı arkadaşlar. Şey, Yiğit biraz daha kendine gelsin, ben arabasını gösteririm çaktırmadan.
biraz dağınıktır ama araba ha.
Sıkıntı yok ya. Evet, yatağını toplamış. Helal olsun adam. Şu şekilde şapkalarını da buraya koymuş. Evet arkadaşlar. Bu, bu videonun altına en iyi yorumu yapana <laughs> Yiğit'in bir tane şapkasını hediye ediyorum. <laughs>
Canı sağ olsun.
Yok yok, o şaka.
Şimdi ben işe başlayayım.
Şimdi evet arkadaşlar.
Bekliyorlar.
Yiğit şu anda işe başlaması gerekiyor. Arabasını çalıştırdı. Son kontrollerini birazdan yapacak. Ben ben de bu arada videoyu sonlandırmak istiyorum. Buradan buradan Yiğit'e tekrardan hoş geldin diyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet arkadaşlar, Yiğit'i uğurladık. Yiğit gitti sağa, ben gidiyorum sola. <laughs> Güzel de muhabbet ettik Yiğit'le. Buradan kendisine tekrardan hayırlı yolculuklar diliyorum. Her daim yolu açık olsun. Allah'a emanet olsun. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.